Tekinler Apartmanı'nın 3. katında bir hanımefendinin Merdivenle balkondan alınmıştır. Herhangi bir sağlık problemi bulunmamaktadır. Birliklerimiz bulunan yaşlı hanımefendimiz AFAD ekipleri ve AFAD gönüllüleri tarafından şu an 70 yaşlarında ölüm hastası olan vatandaşımız için de şu anda arama kurtarma çalışması devam etmektedir.
Kolaylıklar diliyoruz. Evet. İnançla, destekle bu tatbikatlara katkı sunmalıyız. Kamu kurumlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte organize ediyoruz tabii ki tatbikatları. Ama vatandaşımızın katılımı olursa hem bireysel bilincimiz çok daha artıyor hem de hazırlıklı hale geliyoruz. Hazırlıklı bir toplum afetin yaşanmayacağı anlamında değil ama afet öncesinde de doğru adımları atmamızı sağlıyor. O yüzden bütün katılan çocuklarımıza, büyüklerimize, ailelerimize çok teşekkür ediyoruz. Dünkü bir deprem senaryosu üzerinden yaptık bu tatbikatı. Biliyorsunuz hem bölgemiz hem coğrafyamız bu tür depremsel olaylara çok açık. Dolayısıyla biz ilk tatbikatımızda da hep söyledik, belli periyotlarda, farklı gündemlerde İnşallah bu bilincimizi, duyarlılığımızı mutlaka hep birlikte artıracağız. Çalışmalarımızı yapacağız. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Pazar günü bu katkınız olmazsa zaten hiçbir anlamı olmazdı.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de şimdi hem eksiklerimizi görüyoruz, hem bu anlamda neler yapmalıyız ve sizlerin de desteğiyle daha iyisi için hazırlanmalıyız. Bu duygu içerisindeyiz. Çok teşekkürler. Dediğim gibi afetsiz, inşallah risksiz, sorunsuz günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun, sağlıklı yaşayın.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sizin gibi donanımlı insanlara ihtiyacımız çok büyük.
Çok sağ olun. Çok kıymetlisiniz.
Tedbir her şeyden önemli.
Evet, evet, kesinlikle.
Ayrıca tanıdığımıza çok sevindim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Ben de. Nasılsın? Gençler de hemen çıktılar çocuklar. Maşallah. Evet, izledik mi?
Koş, bak, bak, bak.
Evet.
Depremi bu yaptı, bak.
Ama sen çok...
Ulan delikanlı.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. Şöyle bir fotoğraf alalım mı? Sanki hemen bom yapacaksın gibi bir halin var.
Korktu. Gerçek sandı, korktu.
Depremi gerçek sandı.
Allah korusun. Evet. Tamam mıyız? Hadi bakalım.
Hadi in aşağı.
Hadi in bakalım. Evet, ikramımız.
Hadi. Elinde çantasıyla gördüm. Dedim ki gerçekten o hazırlık 99'u yaşadınız. Allah yaşatmasın. Çok teşekkür ediyoruz katkınızdan dolayı. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar iş akışında paylaşsınlar. Saat 12.15'te ilimizde bir sokakta, sokağı özellikle etkileyen bir deprem tatbikatı gerçekleştirdi. 5.2 şiddetinde bir depremde hemen hızlı bir şekilde ilk bilgiler geldikten sonra hem alanın tahliyesi hem de özellikle engelli yaşlı vatandaşlarımız varsa alandan çıkarılması, yaralılarımız varsa bunların hızlı bir şekilde yine alandan tahliyesi gerçekleştirilmiş oldu. Senaryo itibariyle 5 tane yaralı vatandaşımızın olduğu, işte hem psikolojik anlamda direnen hem iki engelli bireyimizin, aynı zamanda bir de mahsur kalan vatandaşımızın tahliyesi gerçekleştirilmişti. 112'ye yakın hane var bu sokağımızda. Dolayısıyla bizimki aslında küçük bir pilot uygulama, bir tatbikat olmuş oldu ama bu tür tatbikatları biz ilk günden itibaren de söyledik. Daha önce de yaptık biliyorsunuz. Hem masa başı tatbikat hem saha tatbikatını gerçekleştirdik. Belirli periyotlarla ilimizde duyarlılığı hem ortaya koymak, hem farkındalığımızı artırmak hem de onun dışında kamu kurumlarımızı, sivil toplum kuruluşlarımızı, bütün birimlerimizle bizim hazırlık noktasında daha hazırlıklı olabilmemizi sağlamak açısından çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Yine sizler vesilesiyle çok değerli sokak sakinlerimize çok teşekkür ediyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz, yavrularımızın gözlerinden öpüyoruz. Hepsinin gönlüne sağlık. Pazar günü oturamam, ben buna eşlik edemem demedi. Tabii öncesinde bütün evlerimizi tek tek bilgilendirme faaliyetlerini arkadaşlarımız yürüttü. Nasıl bir öngörü var, ne bekliyoruz, nasıl bir çalışma sonuçlanacak? Dolayısıyla onlar da bu tatbikata birebir de eşlik etmiş oldular. Sizler vesilesiyle de ben hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah afetleri yaşatmasın. Afetlere karşı da hazırlıklı olma bilincimizi, duyarlılığımızı da yükseltsin. Çok teşekkür ediyorum. Basın mensubu arkadaşlarımıza da bu katkıları sunmaları dolayısıyla ayrıca kolaylıklar ve teşekkürlerimi ifade ediyorum. Sağ olun, var olun.
Güçlendik artık.